For a long time, Xavier Moshum had not been able to walk along the bank of this river where his ancestors came to fish.
Xavier Moshum'un ataları nesiller boyunca bu nehir kıyısında balık tutmuş. Ama o yıllarca buradan uzakta yaşamak zorunda kalmış.
On a un cimetière de notre famille ici. Il y a les cendres de mon père qui ont été jetées à l'eau euh, à la rive euh, l'année passée seulement.
Burada, bu nehirde bir aile mezarlığımız var. Geçen yıl babamın küllerini buradan suya savurduk.
At eight years old, removed from the Anishinaabe Algonquin Nation.
Xavier henüz sekiz yaşındayken parçası olduğu Anishinaabelerin Algonkin halkından koparılmış.
In the decade that followed, he was shuffled between fourteen different foster homes.
Sonraki on yılı da on dört farklı koruyucu aileyle geçirmiş.
Je me, je me retire beaucoup par ici en m'isolant plutôt pour prier envers moi-même, pour moi-même, puis envers ma communauté.
Yalnız kalabilmek için sıklıkla buraya geliyorum. Kendim ve halkım için dualar ediyorum.
At the mercy of social services, Moshum was uprooted from his community and culture.
Moshum'un çocukluğu sosyal hizmetlerin gölgesinde kendi halkından ve kültüründen uzakta geçmiş.
He was not the only child swept into a flawed system.
O zorla bu çarpık sisteme itilen tek çocuk değil.
According to a ruling from the Canadian Human Rights Tribunal, since the nineteen nineties, more than one hundred sixty thousand Indigenous children have been victims of systemic discrimination by Canada's First Nations Child and Family Service.
Kanada İnsan Hakları Mahkemesi kararına göre yerli halklardan biri olan First Nations topluluğundan yüz altmış binden fazla çocuk, bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren çocuk ve aileden sorumlu kurumların sistematik ayrımcılığına maruz kaldı.
Bravo Jordan, harika. İşte başardın.
Jordan River Anderson was one of these victims.
Jordan River Anderson da bu sistematik ayrımcılığın mağdurlarından biri.
He was just five years old when he died in two thousand five from a rare disease after living his entire life in a hospital.
iki bin beş yılında nadir görülen bir hastalık sonucu hayatını kaybettiğinde beş yaşındaydı ve tüm hayatını hastanede geçirmişti.
Jordan could not be discharged because for three years the provincial and federal governments argued about who would foot the bill for his home care.
Jordan üç yıl boyunca taburcu olmayı bekledi. Çünkü yerel ve federal hükümetler Jordan'ın evdeki bakım masraflarını kimin ödeyeceğine dair bir anlaşmaya varamadı.
His case struck a nerve.
Jordan'ın bekleyişi sistemin çarpıklığının bir örneği haline geldi.
Canada adopted Jordan's principle in his memory, a commitment that First Nations children would get the services they need when they need them.
Kanada bu olaydan sonra Jordan Prensibi adı verilen uygulamayı kabul etti. Böylece yerli çocukların ihtiyaç duyduğu kamu hizmetlerine daha kolay ulaşabilmesinin önü açıldı.
But it didn't fix widespread discrimination.
Ancak oluşturulan bu kamu politikası kökü derinlerde yatan ayrımcılığı bitirmeye yetmedi.
Trauma runs deep in Indigenous communities such as this one in Lac Simon, a territory of the Anishinaabe Nation.
Kanada'nın yerlileri pek çok travmatik olaya tanıklık etmiş durumda. Anishinaabelerin bulunduğu Lac Simon bölgesinde yaşananlar da bu durumun bir örneği.
It's the starting point of a fifteen-year-long legal battle with Ottawa over the failures of the children welfare system.
Burası on beş yıllık hukuki mücadele sonucunda merkezi hükümetin çocuk koruma sistemindeki hatalarının su yüzüne çıktığı yer.
Le combat que la mène au pays, ici au Québec ou au Canada, euh, est, est de longue haleine.
Bu bölgenin First Nations yerlileri Quebec veya Kanada'da uzun yıllardır bir mücadele yürütüyor.
Et heureusement, on a des alliés euh, qui sont en mesure de nous accompagner.
Çocuklarımızı, onların haklarını ve ebeveyn olarak kendi haklarımızı koruyabilmek için sürdürdüğümüz bu mücadelede bize destek olanlar olduğu için şanslıyız.
Et euh, ces personnes-là sont des, vraiment des gens qui nous comprennent, qui sont près de nous et nous accompagnent dans nos démarches là, pour justement démontrer que nos enfants sont importants, qu'ils ont des droits, qu'ils ont le, le droit d'être avec leurs parents dans leur culture, dans leur identité et dans leur langue.
Kendi kültürel değerlerimizi sürdürebilmek ve dilimizi konuşabilmek istiyoruz. Yaşam tarzımızın merkezindeki geleneklerimizi yaşatabilmek istiyoruz.
C'est primordial, c'est ça une société, c'est ça une culture.
Kimliklerimizden koparınca bizim kim olmamızı bekliyorlar?
Si on nous enlève ça, qu'est-ce qu'on devient?
Yerliler lehine verilen mahkeme kararının ardından Kanada'nın merkezi hükümeti kırk milyar dolar gibi rekor seviyedeki bir tazminatı ödemeyi kabul etti.
After appealing the court ruling in favor of Indigenous people, the federal government ended up negotiating a record forty billion dollar settlement.
Yapılan anlaşmaya göre bu paranın yarısı yerli mağdurlara yönelik zararı telafi etmekte, diğer yarısı da sistemi reform etmekte kullanılacak.
Half of the money will go towards compensating victims, the other half for reforming the system.
But no amount of money can reverse the harms that First Nations children have experienced or return the years of lost uh, love, really, family, um, that was suffered through the separation from families, communities, and culture.
Para, Kanada'daki First Nations yerlilerine verilen zararı telafi edemez. Çocukların yaşadıklarını, birbirinden zorla koparılan aileleri, kaybolmuş yılları, kültürlerin ve toplulukların aldıkları zararları maddiyatla karşılayamayız.
Historic injustices do require historic reparations, and our shared goal is to achieve a settlement that can be delivered to families as soon as possible.
Ancak tarihsel haksızlıklara karşı tarihsel bir çaba gösterebiliriz. Bizim buradaki amacımız ailelere bir an önce bir anlaşma sunulmasını sağlamak.
The Assembly of First Nations called the agreement historic, but welcomes it with caution.
First Nations'ı temsil eden İlk Uluslar Meclisi bu anlaşmayı tarihi olarak nitelendirse de kararın Kanada mahkemeleri tarafından da onaylanması gerekiyor.
It still has yet to be ratified by Canadian courts. Critics of Justin Trudeau say too many promises have been broken.
Kanada Başbakanı Justin Trudeau'yu eleştirenler pek çok sözün tutulmadığı görüşünde.
Trust in the government is low following a year marked by the discovery of hundreds of unmarked graves of children believed to be victims of forced internment in residential schools.
iki bin yirmi birde yüzlerce çocuğa ait toplu mezarların bulunmasıyla hükümete güven azaldı. Bu kayıt dışı mezarlarda yatılı devlet okullarına zorla gönderilen yerli çocukların olduğu düşünülüyor.
In twenty fifteen, the Supreme Court ruled it a cultural genocide.
Kanada Yüksek Mahkemesi bu okullara gönderilen çocukları iki bin on beş yılında kültür soykırımı kurbanları olarak kabul etmişti.
It's a system that damaged generations, Xavier Mushroom's dad included, who was forced to attend a residential school.
Xavier Mushroom'un babası da zorla yatılı okullara gönderilen kuşakların birinden geliyor.
Voici les documents de la Cour fédérale en mon nom, Xavier Mouchon.
Federal mahkemeden gelen belgeler burada. Adım da burada yazılı. Xavier Muşum.
Xavier, mahkeme sürecinden çıkan tek sonucun maddi kazanım olmaması gerektiğini düşünüyor.
Car c'est
Tarihi bir olay çünkü aslında bir soykırımdan bahsediyoruz.
totalement de la génocide.
Örneğin asimile edilmek, kendi dilimizin yasaklanması.
Se faire assimiler, se faire interdire de parler sa propre langue.
Bu ana tanıklık eden yeni nesillerin tazminatı değerlendirmek için bize göre daha hazırlıklı olduğunu umuyorum.
J'imagine que la nouvelle génération qui sont là aujourd'hui, qui viennent vers nous, ils sont plus aptes à bien diriger cet argent-là.
Belki artık bir şeyler değişir.
Ça pourrait.
The Anishinaabe Nation Council has launched its own youth protection legal services.
Pek çok topluluktan oluşan Anishinaabe Halk Konseyi kendi çocuk koruma hizmetleri programını yasal olarak başlattı.
The model is being adopted by other First Nations communities across Canada, a sign that things are changing in Maximo.
Ülke genelindeki diğer yerli halklar da yavaş yavaş bu modeli benimsiyor. Bazı şeylerin değişmeye başladığının sinyallerini görüyoruz.